iki bin yirmi yılı ne yazık ki tüm dünya için yakın tarihte eşine az rastlanır bir yıl oldu. Depremler, ekonomik krizler, yetmezmiş gibi sosyal ve ekonomik hayatımızda büyük zorluklar ve belirsizliklere neden olan korona salgını ile mücadele etmek zorunda kaldık. Gelecek nesillerin bizi hayırla yad edeceği tıpkı atalarımız gibi gelecek nesillere büyük ve değerli bir miras bırakmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Millet ve memleket sevdası ile huzur dolu ve modern şehir inşa ediyoruz. Sevgili Osman Gazililer, bu zor dönemin en büyük güvencesi ve gücü yine birlik ve beraberliğimiz olacak. El ele verip bu zorluğu da üstesinden geleceğiz. Evet, aydınlık yarınlar bizi bekliyor. Yeter ki biraz daha sabırlı ve dikkatli olalım. Tedbir kuldan, takdir Allah'tandır. iki bin yirmi bir yılının hepimize sağlık, bereket ve huzur getirmesini diliyorum. Sağlıcakla kalın. Osmangazi örnek alınan bir belediye. Takip ediyoruz. Tüm Türkiye takip ediyor burayı da. O yüzden işte burayı örnek alsınlar. Sizleri örnek alsınlar. Vatandaşa hizmet nasıl yapılır örnek alsınlar. Gönül belediyeciliği nasıl yapılır gelsinler Osman Gazi'ye baksınlar. Evet. Osmangazi büyüyecek. Osmangazi tarihi değerine sahip çıkacak. Osmangazi modern şehri inşa edecek. Osmangazi geleceğe koşacak. Gençliğiyle, kadınıyla, erkeğiyle. Osmangazi bir hedef belirlemiş. İşte bu hedef Bursa'nın hedefi. O yüzden bizi takip ediyorlar. Takip etsinler. Bizi takip etmeye devam edin diyoruz. Ve bugün Türkiye'de, sadece Bursa'da değil, yapılan toplu sözleşmelerde en iyi imzayı Osmangazi Belediyesi atıyor. Hayırlı olsun.
Teknik özellikleriyle donanımlı bir tesis tamamlanmış olacak inşallah. Bu tesisi dünya bekliyor şu anda. Çünkü hem kamplar hem uluslararası organizasyonlar yapılacak. İnşallah tamamlandığı zaman e, Türkiye'de bütün salon atletizmin kalbi burada atmış olacak.
Atletizm e, iç mekan düzenlemesi kalmıştı. Şimdi onlarla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor.
Ve şu an Türkiye'nin en büyük atletizm salonu Bursa'da. yetmiş iki metre çatı açıklığı ve uluslararası aktivitelerin, yarışmaların yapılabileceği bir mekan. Burasını bakanlıkla birlikte inşa ettik. Şu an e, pistler e, montajı yapılıyor. Ve inşallah e, iki bin yirmi bir e, Şubat, Mart e, inşallah açılışını gerçekleştirir. Ondan sonra Bursa'mız e, bakanlığımızın e, yapacağı organizasyonlarla uluslararası etkinliklere ev sahipliği yapmış olacak. Osmangazi Belediye'mizin projelendirip inşaatını yapmış olduğu Barem Bakım Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Burası Türkiye'de tek örnek olarak inşa edilen ve inşallah uygulamasıyla da öne çıkacak olan bir proje. on beş dönüm arazi üzerine bodrum, zemin ve üç katla toplam beş kat inşaatı olan iki yüz yatak kapasiteli huzurevi, Alzheimer hastaları, gündüz bakım evi ve huzur evinden oluşan bölümlerin olduğu bir merkez olacak. İnşaat çalışmaları, kaba inşaat kısımları, sıva kısımları bitti. Pencere, camlar takılıyor ve tefrişata başlıyoruz. İnşallah iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde, baharda burası da açılarak hizmeti sunmuş olacak.
Sayın Başkanım, emanetleriniz Dağlıca Yüksekova'ya kadar geldi. Düztepe Karakolu'na geldi. Arkadaşlara teslim ettik. Komutanlarımıza şimdi ikram ediyor. Sayın Valimiz de, Hakkari Valimiz de buraya.
Türkiye'nin en, e, en yüksek üst bölgesi. üç bin dört yüz elli üç rakımdayız.
Sayın Başkanım, çok da makbule geçti. Çok memnun kaldık.
Elmas Bahçeler Mahallesi Mahmudiye Caddesi üzerinde e, yol genişletme çalışmasını yapıyoruz şu anda. Burada altı yüz metre e, tutarında binalar kamulaştırıldı ve bu kamulaştırma neticesinde burada parke e, ve e, trotuar çalışmasını yapıyoruz. Buranın tabii yeni bir şerit de ilave edilerek Gökdere bağlantısına araçlar durmadan e, sağa doğru yoluna devam edebilecekler. Molla Fenari Mahallesi'ndeyiz. Coğrafi olarak e, zor bir bölge, eski bir yerleşim yeri. Yeni yer elde etmek oldukça güç. Bizler burada bin yüz metrekarelik bir alanda bu bölgedeki çocuklarımızın gelip oynayabileceği çok amaçlı e, basket sahası, futbol sahası ve çocuk oyun gruplarının olmuş olduğu bir e, yer e, bitirdik şu anda. Tabii e, coğrafi olarak zor dedik, istinat duvarlarıyla e, burası geniş bir alanı elde etmiş olduk.
Ошого бир кар жааса согот.